Podyumu açıyoruz o zaman. Sevgili izleyiciler, başlıyoruz. Podyumun açılışını yapıyor Yasemin Öztürk podyumda.
Sticks and stones may break my bones, but I don't care what y'all say. Cause as the world turns, y'all boys gonna learn that this chico right here don't play. That boy's from the bottom, bottom of the map, M I A U S A. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way.
Hoş geldin Yasemin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ee, Milano Moda Haftası'nda e, hem defile izleyeceğim hem de alışveriş yapacağım.
Hı. Evet, ilk moda haftası açılışımızı yaptık konsept olarak.
Evet, ben bir gideyim dedim.
Yaşasın. Gel bakalım.
Teşekkürler.
Aslı.
Geldin Aslı Zen diye ben.
Hoş geldin. <laughs>
<laughs> Çok güzel olmuşsun. Benim çok beğendiğim, göbeğimi o kadar açamasam da isterdim açmak ama e, çok güzelsin. Ben seviyorum böyle işte ajan <laughs> modunu.
Hı.
Bayıldım ben.
Teşekkür ederim.
Güzel olmuş.
Bir Hüdaverdi tadı var gibi ama <laughs> bere daha.
Bere değil mi ya?
Tabii ben o kadar topuklu
Tabii bir Hüdaverdi gibi
Şurayı.
giyemezdim.
durmuş ama.
Ayakkabılar sanki çok mu fazla acaba gibi
Kafamın burası biraz düz. O yüzden
Düzlükten mi?
geldi.
evet.
Hmm.
<laughs>
Ayakkabılar biraz fazla mı? Çok çok mu acaba? Daha sade bir şey mi giyseydin? Hani ne bileyim burada kolye,
Böyle bir hani moda haftası diye.
göbekte bir, bir şey. Ya nereye? Hani öyle diyorlar ya, şimdi ben de öğrendiğim için söylüyorum. Acaba o, o mu daha sade olsaydı? Keşke. Çok böyle koç, kocaman kocaman geldi gözüme. Ama yakışmış sana.
Evet, biraz kocaman.
Yürüyorsan sorun yok.
Yürüyorum, rahatım. <laughs>
Pelin.
Fashion haftası için çok silik. Yani tarzını beğenmedim. Daha patlak, daha aykırı bir şeyler takmalıydın. Şapka çok e, sıradan olmuş. Saçın daha farklı olmalıydı. Gözlükler daha patlamalıydı. Yani üstünde hiç patlayan hiçbir şey yok. Tamamen sıradan olmuş. Yani fashion, gittiğin...
Jimnastik gibi oluyor.
Evet.
Jimnastiğe giden bir kadın hani at botları.
Gittiğin yerle alakalı, konseptinle alakalı.
Tuğçe.
Ha, hakikaten yani hiçbir şey beğenmiyor. Sanki kendi hani harika geliyor, hiç kimseyi de beğenmiyor.
Ben farkında değilim.
Beni mesela hiç beğenmiyor.
Aa, Tuğçe'ye bak.
Tamam beni beğenmiyor ama kimseyi beğenmiyor.
Dikkat edelim bundan sonra.
Kimseyi beğenmiyorum.
Beni de beğenmiyor genelde.
Demek öyle.
<laughs>
Ya ben dikkat ettiğim beğendiği bir kendi kendini beğeniyor o kadar.
Hmm.
Kendini beğeniyor biraz.
Öyle mi?
Evet.
Kendimi beğeniyorum.
Aslı?
Değil.
Her giydiği
Kendimi beğenmiş.
Yok ya, yapmıyordur öyle.
olay e, hep kendine iyi eleştiriler istiyor ama hep
Bir
Bence öyle değil de.
başkalarına kötü eleştiriler yapıyor.
sessiz, bir sessiz sakin durduğunu farkındayım yani Pelin'in.
Abi, bir
Evet.
Allah
Böyle bir
şey söyleyebilir miyim?
Allah, ben de hiç fark etmemiştim.
ama arada böyle
İzliyorum.
Yok.
yorum yaptığını görmemiştim.
Öykü Hanım izliyorum ben sadece,
Evet.
Bir şey söyleyebilir miyim?
bakıyorum.
Herkes birbirini izliyor galiba, değil mi?
İzliyoruz.
Hani ilk hafta böyle bir izliyorum falan.
Sonradan gösterecek gibi korkuyorum ben Pelin'den. <laughs> Yanımda ama <laughs> sanki sonradan yüzünü gösterecek, içindeki o böyle hmm, haşinliği şimdiden göstermeye başladı zaten.
Bence zaten şimdiden yüzünü gösteriyor. Niye korkuyorsun ki?
Bakalım.
Yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Elif.
Değişmeye başladı artık. İlk günkü gibi bakamıyor ne yazık ki herkes birbirine böyle bir bir korkarak yaklaşıyoruz galiba.
Öyle mi?
Korkuyoruz yani.
Cicim ayları bitti.
Bitti gerçekten Cicim Başladı.
Rekabet artık rakip diye bakıyorsunuz yani.
Aynen, aynen.
Aslı?
Ee, bence e, Pelin sadece soru sorulduğunda, yani kim beğenmedi sorusu sorulduğunda parmak kaldıran kişi.
Ben bunu çok sık sormam ama bir, iki.
Birkaç kez,
Evet.
Birkaç kez
birkaç kez
Bilir
Hep ona denk
soruldu.
soruldu.
Denk
yani.
geldi ama.
geldi.
Birkaç kez soruldu ve hep o el kaldırdı.
Hep ona denk geliyor.
Hani biz beğenmesek bile bir yorum yapıp öyle ama bunu da beğenmedim diyoruz. O direkt yok ben beğenmedim diyor.
Ya hazır ortalık boşken bir yorum yapayım mı diyor yani.
Bence ay ya yok beğenmediğini söylüyor yani. Bence öyle.
Bence kendini göstermek
Ben bir görüneyim, hayır
Beni de beğenmedi.
istiyor biraz. Ön
oraya getirmeye çalışıyorum.
Ama
plana atmak istiyor.
Ben bir görüneyim.
beğendikleri oldu gördüm.
Gösterecek tabii. Göstermek için burada.
Herkes kendini göstermek için burada sonuçta da.
Hayır canım, hayır. Öykü Hanım sorduğunda pek konuşmuyor. Ee, sormadığı zaman atılıyor o yüzden.
Yo hayır, e, bir haftadır gerçekten ateşler içinde geliyorum. Bu bir mazeret değil. Serumumu aldım dün, ilaçlarımı içtim. Kendi sesimden rahatsız olduğum için yorum yapamamıştım.
Sen rahat ol hayatım.
Ama bundan sonra şimdi...
Sesin değil fikrin önemli bizim için.
<laughs>
Sesin gayet güzel, <laughs> ekolu.
Yani yumuşadı sesim ama e, bundan sonra yorumlarımı yapacağım.
O zaman jüri bekler. Bol şans.
Tabii.
Teşekkür ederim.